Merhaba Oğlak Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Oğlak olanlar, Haziran 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Haziran ayına. 3 Haziran'da Merkür'ün İkizler Burcu transiti ile Haziran ayına başlıyor olacağız. Sizin 6. ev konularınızı aktif eden bir gezegen yığılımı olacak Haziran ayının ilk partı. Özellikle burada Güneş ve Venüs'ün kavuşumu, Merkür'ün Jüpiter'le kavuşumu, adeta böyle iş ortamınız, iş arkadaşlarınız, günlük sorumluluklarınız ve iş yükünüzle bağlantılı konularda bir takım hareketlenmeleri tetikliyor olacak. Eğer mevcut bir iş arayışında iseniz bu konularda güzel gelişmeler olabilir. Çünkü 6 Haziran'ı takip eden zaman diliminde de burada bir yeni ay gerçekleşiyor olacak İkizler Burcu'nun 16 derecesinde. Şimdi neler olabilir diye baktığımızda yeni bir iş fırsatı kapınızı çalıyor olabilir. Ya da mevcut iş sorumluluklarınıza yeni bir iş sorumluluğu geliyor olabilir. Ancak bu çok güzel olacaktır. Yani maddi olarak sizi destekleyecektir ya da hayat kalitenizi daha artırıcı nitelikte güzel destek ve yardımlar gelecektir. Bu dönem iş ortamınız, iş arkadaşlarınız ve mevcut sorumluluklarınız altında olan iş yükünüzle ilgili gündemlerde yenilikler vaat ediyor olacak. Bu özellikle uzun zamandır bir iş arayan bir bireyseniz iş bulmak adına da çok olumlu bir zamanı gösteriyor. Bu dönem günlük rutin hayatınıza bir düzen oluşturmak, beslenme alışkanlıklarınız, spor, diyet vesaire böyle bir rutin oluşturmak adına yine çok destekler nitelikte yenilikler hayatınıza uzun vadede çok bereket getirecektir. Bunun derecesine baktığımızda ise Vedik sistemde Rohini Nakşatrası'na, Batı sisteminde ise Rigel sabit yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Şanslı, olumlu, bereketli bir derece. Bu dönem böyle özellikle böyle maddi güvenliğinizi önemseyerek yapacağınız çok isabetli kararlar olabilir. Örneğin yeni bir iş pozisyonunu düşünmüşsünüzdür. Yani uzun vadede maddi getirisi çok fazla olabilir. Belki o dönem biraz iş yükünüz artacaktır ya da iş koşturmacada bir artış söz konusu olacaktır. Ancak uzun vadede çok olumlu etkiler vaat eden bir transit sizi bekliyor olacak. O nedenle iş hayatınız bereketli, şanslı diyebilirim bu süreçte. Geçmişe bir baktığımızda bu derece ne zaman tetiklenmiş diye 8 Aralık 2022 tarihinde çok yakın bir derecede çok büyük bir tetiklenme gerçekleşmiş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. O döneme şöyle bir uzanın, neler yaşadınız? Bu dönemde bir benzeri, bir artçılı yaşanacaktır. Sağlığınız ve iş hayatınız ana gündeminiz olacaktır. Haziran'ın ilk partı bu konular çok gündeminizde. Ama en nihayetinde günlük rutin hayatınızı oluşturacağınız düzen uzun vadede çok olumlu olarak duruyor.
Sonra ilerliyor. 17 Haziran'a geldiğimizde Venüs Yengeç burcunda transite başlayacak. Sonra Merkür buraya gelecek. Sonra Güneş derken sizin evlilik ve iş ilişkileriniz, iş ortaklıklarınız daha böyle yoğunlaşılacak bir konu olarak gözüküyor Haziran'ın ikinci dönemi. Bu dönem özellikle böyle bir iş ortaklığına girmek ya da mevcut iş sorumluluklarınızla artık bir yardım eden bir el hayatınıza gelmesi adına bir destek verebilir. Bu dönem evlilik daha güzel ilerleyebilir. Yani evlilik, yuva, aile olmak konusunda daha olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. İkinci çocuk niyeti verebilir. Yani mevcut çocuklarınız var ise ikinci çocuğun hayatıyla ilgili güzel gelişmeler olabilir ya da bir ikinci çocuk niyeti verebilir. Bu dönem evli bireyler için eşinizin hayatıyla ilgili olumlu etkiler sunuyor olacak. Daha fazla gururlanacağınız durumlar yaşayabilirsiniz. Ya da burada böyle ilişkiler konusu hayatta sizi biraz daha ön plana atacak bir etkide, bir destekte olabilir. Çünkü hem Merkür hem Güneş hem Venüs burada biraz ilişkilerle parlayacağınız bir etkide duruyor. Ya da eşinizin hayatındaki güzel gelişmeler ister istemez sizi olumlu yönde etkiliyor olabilir. Sonra ilerliyoruz sizin burcunuzdaki dolunaya geldiğimizde ise 22 Haziran'da Oğlak Burcu'nun bir derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Sizin için çok önemli çünkü hayata dair böyle damga vuran bir kapanışı tetikleyecek bir dolunay sizi bekliyor. Bu dönem özellikle fiziksel görüntünüz, toplumdaki intibanız, sağlığınızla ilgili konular ya da mevcut uğraşlarınızda hangi uğraşın içerisinde iseniz bu dolunay burada bir netlik verebilir. Özellikle derecesi Vedik sistemde Mula nakşatrasına denk gelen bir derece. Bu uzun zamandır derin derin araştırmaların sonucunda yapılacak keskin bir sonucu gösteriyor. Kökten bir çözüm yolu bulmak, derin bir bilgiyle arayışın artık kökten bir çözümle netleşeceği bir dolunay. Bu dönem özellikle geçmişten bugüne bir uğraşınız var ise bunu netleştirir olabilirsiniz. Böyle çok derin derin araştırdığınız bir konu özellikle olması gerekiyor. Bu dönem aynı zamanda sağlıkla ilgili, fiziksel görüntünüzle ilgili, toplumdaki intibanızla ilgili bir takım kararlar alacağınızı da yine söylüyor olacak. Bu derece aynı zamanda gözle ilgili bir sağlık sorunu verebilir, bir tedavi ya da gözle ilgili bir problemi çok tetikleyebilir. Geçmişte iki farklı tarihte tetiklenmiş olacak bu derece. İlki 24 Haziran 2021, diğeri ise 23 Aralık 2022 tarihi. Bu iki tarih bu derecelere çok yakın kontaklar olmuş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. Bir artçıl etki verebilir bu süreçte. Ancak en nihayetinde 22 Haziran'daki dolunay hayata dair önemli bir karar aşamasında olacağınız, uzun zamandır bir uğraşı artık rafa kaldıracağınız bir etkide olarak duruyor. Hayatta alacağınız bu önemli karar uzun vadede böyle bir sorunu çözmek, bir yüklerinizden arınmakla ilgili bir durum olabilir.
Ve Oğlak Burcu'nun bir derecesinde olmuş olması da özellikle buraya yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun bir etki alırsınız. Hayatta taze bir başlangıcın hani ön arifesinde bir yükten arınış etkisi sunuyor olacak. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Çok olumlu etkilerle dolu bir ay diyebilirim. Ebcedler hesaplamalarında Ya Şafi esması çıkmış. 489 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.